Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. 10 Kasım, Atatürk'ün aramızdan ayrıldığı ama fikirlerinin ve mirasının sonsuza kadar bizimle kalacağı gündür. O, Türk milletine bağımsızlık, özgürlük ve çağdaşlık yolunda ilham verdi. Atatürk, Cumhuriyet'in temellerini gençlerimize emanet etti. Çünkü o, gençlerimizin Türkiye'nin geleceği olduğunun her zaman farkındaydı. Bizler, Atatürk'ün izinden giderek onun bizlere bıraktığı mirası daha aydınlık bir yarına taşımak için çalışıyoruz. Bugün saat 9.05'te hep birlikte saygı duruşuna geçiyor, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Atatürk, "Ne mutlu Türk'üm diyene" dedi. Biz de ona, "Ne mutlu ki senin izinden giden bir halk var" diyoruz. Ruhun şad olsun, Gazi Mustafa Kemal Atatürk.